Selamlar. Ben bir süredir yamaç paraşütü sporuyla ilgileniyorum ve en sonda P3 belgemi aldım. P3 belgesinin içerisinde Basic SIV mevcuttu ve en son Basic SIV'de Fethiye Ölüdeniz'de tamamladıktan sonra kursumuzu bitirmiştik. Size anlatmak istediğim şey şu. Basic SIV yaparken ya da herhangi bir akro hareketi yaparken ya da full SIV yaparken fark etmez. Kanadımızı görmemiz gerekiyor. İç çekim yapmamız gerekiyor uçarken aynı zamanda. Ve bunun için de açıkçası benim GoPro'm var. 361 kamera değil. Herhangi bir yere takarak ben 361 çekim yapıp kanadımı göremiyorum. Buna uygun bir yere takmam lazım. Bunun için de en uygun yer zaten bacak oluyor. Bacağıma takıp kanadımı görmem için de buna uygun bir aparatımın olması gerekiyor. Ben kafa aparatıyla bunu yapmaya çalışıyordum ilk başta ve elimdeki ekipman kafa aparatı da buydu. Şimdi ben bu kafa aparatını bacağıma takıp evet SIV çalışması yapmıştım fakat bunda bazı negatif yönler var. Öncelikle birisi şu. Burada bir kesik var gördüğünüz gibi. Bu kesik lastiğin çıkmasına sebep olabiliyor. Ve bu lastik çıkarsa da eğer bacağınıza da bu taraftan taktıysanız hatalı bir takmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. GoPro'yu bu kısımdan takmanız gerekiyor. Fakat asıl bunun dezavantajı, yani negatif kısmı şu. Ben bunu taktığım zaman bu koştuğumda işte sıfır rüzgarda ya da arka rüzgara denk geldiğim zaman koşuyorum evet ama bu bacağımdan çıkıyor. <laughs> Bunu da bacağımdan çıkmaması için kendime zaten bir bağlıyordum. Bir ucunu bu aparata, diğer ucunu da kendime bağlayarak hani en azından çıksa bile yine benim üzerimde kalmasına yardımcı olsun diye bunu yapıyordum. Fakat dediğim gibi pek de yararlı olmuyor. Bir süre için evet kurtarıyor fakat uzun zaman için bence bu kafa aparatı yardımcı olmuyor. O yüzden bir bacak aparatına ihtiyacım vardı. Bu video çekimlerimi yapabilmem için, kanadımı görmem için. Çünkü kanadımı içten bir görmem lazım ve hareketi doğru yapıp yapmadığım, ağırlığımı doğru aktarıp aktarmadığım ya da frenlerde ya da yanlışlıkla kolonu tutuyorsam bu hareketleri benim görmem gerekiyordu. Çünkü o sıra heyecanlıyım, işte yapıyor muyum, olmuyor mu, işte kanada konsantre olduğum için ister istemez buradaki elimde yaptığım hareketleri bazen gözden kaçırabiliyorum. Bir de yeni başladığım için aynı zamanda. Şimdi ben Trendyol'dan köpek bacak aparatı satın aldım. Hemen onu gösteriyorum. Şimdi bu evcil hayvanınıza takabileceğiniz bir GoPro aparatı. Ona takıp buradan da buraya GoPro'yu takabilirsiniz ya da alt tarafına GoPro'yu takıp kullanabileceğiniz bir aparat normalde. Fakat ben bunu bacağıma uyarlayacağım şimdi. Ölüdeniz'de işte P3 SIV'sinde bunu bu şekilde kullandım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir aksaklık olmadı. Açıkçası bayağı da iyi tutuyor. Arka rüzgara da kalkış yaptım. Sıfır rüzgara da kalkış yaptım. Hiçbir şekilde düşme yaşamadım. Ayağımdan kayması hiç olmadı açıkçası. O yüzden bayağı iyi. Ben bunu kendim biraz düzenleme yapacağım. Çünkü bunu takarken ayağımdan tamamen geçirmek zorunda kalıyorum ve bunu istemiyorum. Çünkü Kolay bir kullanım olsun istiyorum. Tekrardan ayağımla uğraşmak istemiyorum. Bacağıma takıp buradan bir tane cırt cırtlı bant yapacağım. Geriye kalanı kendi ekipmanlarını kullanarak yapacağım. Siz isterseniz eğer burayı da kesip işte iki cırt cırtlı halde kullanabilirsiniz. Ya da sadece kendi ekipmanlarıyla da tekrardan monte edebilirsiniz isterseniz. Ben bir tanesini cırt cırtlı yapmak istiyorum ilk baştakini. Diğerlerini de kendi ekipmanlarını kullanarak klipsli bir şekilde bırakmak istiyorum. Şimdi bunun düzenlemesini yapacağım. Diğer ekipmanların böyle tek cırtı vardı. Diğer satılan ürünleri görmüştüm. Tek cırtlı, sadece bunun gibi olan ekipmanlardı. Fakat cırtlı ve tek taraftan takılıyordu. Bence onlar da düşüyor. O kadar iyi tutmuyor. Bu gayet uygun ve fiyat olarak da gayet makul bir fiyatta. Şu an gördüm, baktım fiyatına 600 küsürdü. Yani 700, hadi 700 diyeyim <laughs> örneğin. Hadi 700 bile olsa bence bu ekipman için değer. Bunun linkini aşağıya bırakırım çünkü bu benim çok işime yaradı. Çok da iyi. Şimdi bunu dikeceğim. Yapacağım şey şu. Buradaki perlonu söküp bunu cırtlı hale getirmek. Buradaki lastiği cırtlı hale getireceğim. Ve diğer perlonları da söküp düzenleme yapacağım. Şimdi sökme işlemine başlayacağım. Buradaki perlonları sökeceğim. Siz de izlersiniz. Belki sizin de işinize yarar. Umarım öyle olur. Şimdi başlayalım. Ekipman olarak sadece ihtiyacım olan tek şey bu aldığımız aparat ve cırt. GoPro bacak aparatının ön kısmında buradaki lastiğim aynen kalacak. Bunu değiştirmiyorum. Sadece buradaki perlonu sökeceğim şimdi. Çok hesap kitap yapmadım. Umarım istediğim gibi olur. Şu an perlonda olan ipleri kesiyorum ve bu perlonu bir daha kullanmayacağım. Şu an önde olan perlonu. Dediğim gibi ben bu şekilde yapıyorum fakat siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz hiçbir düzenleme yapmadan da kullanabilirsiniz. Zaten kullanıyor ki kullandım. <laughs> Sadece biraz zor oluyor çünkü tamamen ayağınızdan geçirmeniz gerekiyor. Şu an perlonun bir kısmında olan ipleri sökmeye çalışıyorum. Hatta direkt burayı kesebilirim. Hiç uğraşmama gerek yok aslında. Evet, şu an burayı keseceğim çünkü kullanmayacağım ben bir daha bu perlonu. Aynı zamanda buradakini de kullanmayacağım. Burayı sadece cırtlı yapmak istiyorum. Tamam, çıkardım artık. Bunları kullanmayacağım. Amacım buradaki lastiği buradan geçirip sonra tekrardan buraya yapıştırmak olacak. Cırtın bir kısmını buraya, diğer kısmını da buraya yapıştırmam gerekiyor. Dikmem gerekiyor.
Tamam. Şu an hatalı dikmekten biraz korkuyorum. Gayet iyi oldu. Şu an bacağıma taktım ve kalan kısmına da diğer cırtın yapıştırılacak olan diğer kısmını takıp buraya böyle sıkıştırıp yapıştıracağım. Çok iyi oldu. Devam edelim bakalım. Tamamdır. Bitti. Şimdi deneyelim bakalım. Evet, öncelikle bunu zaten bacaktan tamamen bir geçirmemiz gerekiyor. Hop. Önemli olan diğer kısım. Deneyelim bakalım olmuş mu? Şimdi buradan geçireceğim. Aynen. Çok güzel oldu şu an. Tamamen cırtlı bir şekilde şu an yaptım. Sadece kalan bu kısmı atacağım, keseceğim vesaire düzenleme yapacağım. Onun haricinde gayet güzel bir şekilde cırtını diktim. Sadece kenarlarından dikiş yaptım bunların. Cırtın bir kısmını buraya, diğer birleşecek olan kısmını da direkt altına dikmiş oldum. Ki üst üste geldiklerinde yapışsınlar birbirlerine. GoPro bacak aparatının ilk kısmını tamamlamış oldum şu an. Ufak şu pürüzleri düzenleyip sonra kalan kısmına hemen devam edeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki tarafta da bu perlon var ve tek bir bölmede bu perlonlar. Ben bu perlonun birini yukarıya taşıyacağım. İki tarafta da aynı uygulamayı kullanmak istediğim için. Burada da lastikler var. Yapacağım şey bir tane perlonu yukarıya taşımak ve bir tane lastiği de aşağı taşımak ve karşılıklı şekilde bu perlonları birbirinden geçirmek istiyorum. Şu an yapacağım iş bir perlonu ve bir lastiği tek taraflı olarak sökmek. Sökme işlemini yaptıktan sonra kalan kısmı devamını göstereceğim size. Şimdi bir taraftaki perlonu söktüm. Bu perlonu sonrası için kullanacağım. Ve aynı şekilde lastiği söktüm. Şuradaki aparat benim için gereksiz. O yüzden bunu da şimdi söküyorum.
Şu an çok az bir işim kaldı. Oradaki aparatı da söktüm. Şimdi burada ön kısmı zaten halletmiştik. Kalan iki kısmım var benim. Burada bir ve ikinci kısmım. Öndeki kısmı halletmiştik. Şimdi buradaki alanda yapacağım şey şu. Gördüğünüz gibi bir kısmın lastiği takılı sadece ve bu lastiği geçireceğim bir perlonu takacağım karşı tarafına. Aynı zamanda diğer kısım için, ikinci alan için perlonu takılı ve bunun da lastiğini karşı tarafa geçirmem lazım. Yapacağım şey bir perlon dikmek ve bir de lastik dikimi yapmak. Şimdi kolay olandan başlayacağım. Önce bir lastik dikimini yapacağım. Sonra perlon kısmı için dikim yapacağım. Dikmem gereken lastiği alıyorum ve bu delikten geçirerek onu bu kısma takacağım. Tamamdır. Dikişini yaptım. Üzerinden iki kere geçtim herhangi bir yırtılma vesaire olmasın diye. Şu an ikinci kısmım da hazır. Bitti. Lastik kısmını taktım. Şimdi gelelim perlon kısmına. Şu an bu kısmında perlonu dikip işim halloluyor, bitiyor. Yani isterseniz elinizle de dikebilirsiniz bu arada. Ben düzgün bir dikim olması için ayrıca makineden kolay geçirebilmek için iğneden yardım alıyorum. Kaymaması için çünkü bu perlonun. Siz de makinede dikecekseniz eğer, ben iki tane iğneyi bu şekilde geçirdim. Üzerinden geçip önce dış kısmının dikişini tamamlayacağım. Tamamdır. Dikimi tamamladım şu an. Şimdi ikinci kısmı dikeceğim. Zaten diğer perlondan da kopya çekebilirsiniz. Aradaki bir kısmı dikip bitireceğim işini.
A few moments later.
Yine burada da iki kere üzerinden geçtim ve dikişimi tamamladım. Şu an perlon dikimini de tamamladım. Açıkça söylemek gerekirse en zor kısmı <laughs> bence buydu. Yani aralarında en zor kısmı. Çünkü bu perlonu dibinden dikmemiz lazım. Yoksa bu aparatım bunun içinden geçmez. Şu an burayı hallettim ve bu da içinden geçiyor. Tamamdır, bu şekilde. GoPro bacak aparatı bitti. Şimdi takalım bakalım olmuş mu? GoPro bacak aparatının kullanımı da bu şekilde olacak. Bacağımıza taktıktan sonra cırtlı olan kısmı karşı tarafından geçirip Cırtlı olan kısmı yapıştırıyorum. Daha sonrasında perlonları geçiriyorum. Buralardan geçirdim ve sıkıştırmalarını yapabilirsiniz. Aynı şekilde son perlonu da yapıyorum. Hoppa. Ve sıkıştırıyorum. Yani isterseniz her tarafı cırtlı şekilde yapabilirsiniz ama bana bu sıkıştırma lastikleri daha iyi geliyor. Bunları sıkıştırdığım zaman daha mutlu, <laughs> sanki daha çok sıktığımı düşünüyorum. Bu kalan lastikleri de zaten içinde mevcuttu. Burada şöyle lastiklerden geri geçirebilirsiniz. Burada ekstra lastikleri de zaten mevcuttu. Bunun içinden geçirip bunların sarkmasına engel olabilirsiniz ya da biraz kısaltabilirsiniz. Bu şekilde GoPro bacak aparatının yapımı gayet güzel bir kullanımı var. Koşarken dediğim gibi sıfır rüzgara ya da arka rüzgara kullanmıştım ben. Hiçbir şey olmadı. Herhangi bir düşme yaşamadım. Şu an çok sıkmadığım halde bile gayet güzel duruyor. Bu kadar.
Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.